Başka bir kalem mi?
Kalemimle kaç kişi için hikaye yazıp hayatlarını kararttığımı anlatmıştım sana, değil mi Alaaddin? Bugün sen de onlardan biri olacaksın. Büyük bir hata yaptın Alaaddin. Yaz. Ne yapmaya gittiysen onu yap.
Ne yapmaya gittiysen onu yapma. Bu Heyder için bir mesaj olabilir mi? Bu çiçek senin için.
Teşekkür ederim.
Sanırım Şehrazat'tan bana bir mesaj var. Buraya niçin geldiysen onu yap. Nasıl istersen Şehrazat. Şimdi eğlenceli olacak. Hem de çok. Ah! Ben gerçekten çok sıkıldım. O yüzden hadi bir şeyler yapalım.
Sen nasıl istersen.
Benim rüyalarım bile gökyüzüne dokunacak kadar yüksekte. Şimdi de bu alevler de gökyüzüne dokunmak zorunda kalacak. Beni duyuyor musunuz? Artık planlarımı gerçekleştirmeme izin verin. Başka bir yolum kalmadı. Artık ya sen ya da ben. Alaaddin! <laughs>
Kaleme ne yazmasını söyledim ve bu ne anlama geliyor? Cevap ver bana Şehrazat. Ne yaptın söyle bana. Yanlış bir hareket yaparsan kitapların yanar. Bu sefer ne seni kandırıyorum ne de blöf yapıyorum. Eğer durmazsan tüm kitapların yanar.
Dur! Herkes hemen odayı terk etsin şimdi. Terk edin diyorum size.
Herkese çok önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Yasemin gerçekten çok güzel. Ve ben Heyder. Hiçbir güzel şey Heyder'den uzak kalamaz. Bu yüzden ben onunla nişanlanmaya karar verdim. Gülümseyin hadi. Bu kutlanacak bir şey.
Hayır, olamaz. Burada bir sorun var, baksana.
Sorun değil. Bir felaket var burada dostum.
Onun buraya gelmekteki gerçek amacı kraliçeyle evlenmek olduğunu sanmıyorum. Eminim ki başka bir şeyin peşindedir.
Bu kutlama gerçekten de çok büyük olmalı. Hazırlıklar için de sizin yardımınıza ihtiyacım var. Nişan kutlamam Bağdat'ın en büyük dağında yapılacak. Siz de o dağın yüksekliğini ölçeceksiniz. O uçurumdan atlayarak.
Olamaz. Herkese o uçurumdan atlayarak ölmelerini mi emrediyor yani? Ona bir dayak atayım da aklı başına gelsin. Dayağım onun deliliğini durdurur.
Sadece tek şey onun deliliğini durdurabilir, benim sihrim. Ne pahasına olursa olsun lambamı eski haline çevirmek zorundayız. Ancak o zaman güçlerimi geri alabilirim.
O zaman neyi bekliyoruz biz? Hemen gidelim. Hadi.
Şimdi beni iyi dinle. Bu dünyada hiç kimse benim güçlerimin karşısında duramaz. Bunu sakın unutma. Beni anladın mı?
Belki de unutuyorsun. Sen de beni ihanete mahkum ettin. Bu yüzden ben de seninle, senin dilinle konuşuyorum. Kızacak bir şey yok. Büyülü kalemi kırdım ama hiçbir şey olmadı. Demek ki sihir kalemde değil, başka birinde.
Beni dinle. Asla beni yenemeyeceksin. Duydun mu?
Oyunu doğru oynadın. İhanet. Yasemin, nişanlının bu kutlama fikrini beğendin mi?
Biz orada nişanlanacağız. Ve onlar orada ölecek. Bu fikri gerçekten de çok sevdim.
Ben de seni çok sevdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.